Merhaba dostlar. Sen Ol Diye Koçluk ve Mentörlük Platformu olarak sınava günler kala sınav kaygısını ve başarıyı, sınav kaygısının başarıdaki etkisini sizlerle konuşmak için toplandık. Aslında olayın hiç de korktuğunuz gibi değil, çok da kolay yönetilebileceğinizi hep birlikte birazdan göreceğiz. Öncelikle e, sınava girecek arkadaşlara şimdiden başarılar diliyoruz. Bizimle birlikte olup bize zaman ayırdıkları için sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Önce biraz kaygıdan bahsetmek istiyorum size. E, hayatımızın her alanında olan, hayatımızı zorlaştıran ve bizi e, tehdit ettiğini düşündüğümüz, e, vücudumuzun da buna psikolojik ve biyolojik olarak tepki verdiği e, bir tür vücudumuzun bir, bir tür tepkisi aslında kaygı. Bizi en iyi yaptığımız şeyleri bile engelleyen, e, canımızı kurtarma çabasına düşüren e, garip bir hal aslında kaygı. Kaygı her alanda var. E, sadece e, öğrencilerin sınav döneminde değil, hayatımızın her alanında var. Kaygı tabiatta da var. E, avcının e, avlanıp karnını doyurmasını sağlayan da kaygı. E, avın ka- e, avcıdan kaçmasını sağlayan da kaygı. Bu yüzden kaygı yönetildiğinde çok da aslında ihtiyacımız olan bir durum haline geliyor. Peki kaygı ne işe yarıyor? Kaygı darda kaldığımız ya da zorlandığımız dönemlerde dağı aşmamızı sağlıyor. E, ihtiyacımız olduğu durumlarda yeni şeyler icat edip hayatımızı kolaylaştırmamızı sağlayan bir durum haline geliyor. Ama kaygının e, enteresan bir sistemi var. E, kaygı her şeyi tek düze algılıyor. E, isterseniz sizi e, dışarıda aslan kovalasın ya da trafikte e, çok önemli bir toplantıya e, yetişmeye çalışın ya da çok önemli bir sınavın haberini alın. Kaygı diyor ki evet burada bir durum var, hadi duyguları coşturalım. Vücut da burada bir tepki veriyor, savaş ya da kaç. Bu noktada neye nasıl tepki verdiğiniz bizim bu süreci yönetmemizde fayda sağlıyor. E, kaygıya uzaktan bakabildiğimiz zaman e, mucizevi bir durum meydana çıkıyor ve kaygı azalıyor. Çünkü beynin mantıklı e, kısmı devreye giriyor, kaygıyı baskılıyor. Kaygıyı baskıladığında da biz bunun yönetilebilir olduğunu görüyoruz. E, bize şöyle bir örnek de verebilirim. Sınıfta olduğunuzu düşünün. Bir arkadaşınızla çok ciddi bir tartışmaya tutuşmuşsunuz ve aniden kapıda müdürünüz beliriyor. Aynı davranış e, örüntüsüne devam eder misiniz? Tabii ki hayır. Burada bilişsel sisteminiz devreye girerek kaygıyı bas, bastırıyor. Bunun da yönetilebilir olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Ee, Bu sistemin yönetilebilir olduğunda bize e, yönetilebilir olduğunu gördüğümüzde de bizim işimiz kolaylaşıyor. E, kaygıyı iki ana bölümde inceliyoruz. E, birisi ölçülü kaygı, bu bizim çok ihtiyacımız olan, e, bizi e, harekete geçiren e, bölümü. E, diğeri de ölçüsüz kaygı. E, ölçüsüz kaygının derecesi yüksek olduğunda maalesef ki bilişsel performansımızı ciddi anlamda etkiliyor. E, ölçüsüz kaygımızın e, çok düşük düzeyde olması da maalesef ki bilişsel performansımızdan ziyade bizi yataktan bile kalkamaz hale getiriyor. E, bu noktada ne kadar yönetilebilir olduğunu, ne kadar yönetebileceğimizi öğrenirsek süreci çok daha kolay e, ilerletebileceğimizi düşünüyorum. E, kaygıya devam etmeden önce arkadaşlara e, naçizane bir tavsiyem de olacak. Sınava çalıştığınız kadar e, sınava az bir zaman kaldığı için artık durmayı da öğrenin. Bu konuda ailelerden de destek istiyorum. Çünkü aileler hala hadi biraz daha, hadi ne kadar öğrenirsen, hadi ne kadar soru çözersen senin için daha faydalı olacaktır noktasında e, çocukları sıkıştırmaya devam ediyor. Kontrollü bir şekilde dinlenmeye zaman ayırdığınızda kaygının hiç de yönetilemez bir şey olduğunu e, öğrenmiş olacak, yönetilebilir bir şey olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Bize ilkokul yıllarından itibaren neleri yapamadığımız, neleri e, tekrar etmemiz gerektiği öğretildi. Hiçbir zaman bizim karşımıza çıkıp ya sen de şunu iyi yapıyorsun denmedi. Ben şu anda sınava günler kala kalkıp karşınıza demeyeceğim ki hadi eksiklerinizi tamamlayın, eksiklerinizin üzerinden devam edin demeyeceğim. Ben size tam tersini önereceğim. Sizden e, en iyi olduğunuz ilk konuyu belirlemenizi isteyeceğim. Bundan sonra en iyi olduğunuz ikinci konuyu belirlemenizi isteyeceğim. Ee, en iyi olduğunuz ilk konu üzerinden neyi en iyi başarabildiğimi, neyi en zoru, en zor neyi başarabildiğinize bakmanızı isteyeceğim. Ve ikinci en iyi olduğunuz konuyu da bir tık üstte ne kadar taşıyabilir olduğunuzu bakmanızı isteyeceğim. Bu sizin performansınızı ve motivasyonunuzu artırıp kaygı düzeyinizde e, düşme olacağını gösterecektir. Ayrıca bize yıllar boyunca e, yapacaklar listesi hazırlatıldı. Hiçbir zaman yapılacak, yap, yaptıklarınızın listesini hazırladınız mı? Neyi iyi yaptın? Bugün bir geriye dönüp baktığınızda ne kadar yol kat ettiğinize bakabildiniz mi? Bir de olaya buradan bakmanızı istiyorum. Ne kadar emek verdiğinizi, neyi ne kadar yapabildiğinizi e, görmenizi istiyorum. Bu sizin e, cesaret hormonu olan testosteron hormonunu harekete geçirecektir ve bilişsel düzeyinizde artış sağlayacaktır. Bundan dolayı da kaygı düzeyinizi bir tık daha kontrol altına almanızı sağlayacaktır. Bunun için de gerçekçi bakabilmek, olayları gerçekçi değiştirebilmek, hayata bakış açınızı e, farklılaştırmak, ne de iyi olduğunuzu görmek tabii ki çok önemlidir. Ee, öğrencilerimizden e, son günlerde görüştüğümde bana gelen e, bir soru da mezuna kalmak durumu. Bundan da bahsetmeden ge- e, geçmek istemiyorum. Çünkü e, birçok kişi için kabus mezuna kalmak. E, ben şöyle düşünüyorum. E, istemediğiniz bir şey için bir ömür harcamaktansa severek aşkla yapabileceğiniz bir şey için e, severek aşkla yapabileceğiniz bir şey için bir yıl harcamak bence çok değil. Önce kendinize şu soruyu sorun lütfen. En kötü ne olur? En kötüsü, e, ben mezuna kalırsam en kötü senaryo ne olur? Ben bu en kötüyü iyiye çevirebilmek için neler yapmalıyım? Neler yapabilmeliyim ki bu en kötü en iyiye dönüşebilsin? Bu soruları fark ettiğinizde, dönüşümü sağlayabileceğinizi fark ettiğinizde kaygı seviyenizde azalma olacaktır. Ve sınav dönemine az günler kala bu kaygı seviyenizin azaltmanızla birlikte, fark ettiklerinizle birlikte sınav başarınızda artış olacaktır. Ee, şöyle bir şey daha var. Önemli bahsetmek istiyorum. Uykudan bahsetmek istiyorum size. Şimdi belki de diyeceksiniz ki ne alaka ama e, kaygı ile uyku arasında ciddi anlamda bir ilişki var. Kaygı uykunun düşmanı. Ve takdir edersiniz ki öğrenme aslında uyku esnasında gerçekleşiyor. Siz iki gün boyunca durmaksızın deliler gibi ders çalışsanız da sağlıklı uyku almadığınız sürece o öğrenme gerçekleşmez. Lütfen e, ders çalışmaya zaman ayır, ayırdığınız kadar bol bol uyumaya da zaman ayırın. Sınav günü geldi çattı diyelim. Size ilk tavsiyemiz e, sağlıklı bir kahvaltı edebilmeniz. Ondan öncesini de söylemek istiyorum. Mutlaka bir gün önce sosyalleşmek isteyeceksiniz. Arkadaşlarınızla birlikte, birlikte olmak isteyeceksiniz. E, sosyalleşirken lütfen sağlıklı beslenin. Sindirim sisteminizi bozacak herhangi bir şeyle beslenmeyin. Bu sizin kaygı düzeyinizi artış sağlar ve süreci çok da sağlıklı yönetmenizi e, engeller. Geldik e, sınav sabahına, kahvaltımızı ettik, evden çıktık, sınava gireceğimiz okula geldik ve okulu gördük. Tek bildiğimiz, hiçbir şey bilmediğimiz.
Tabii ki bu gerçek değil ama birçok kişi ilk etapta bunu düşünüyor. Burada aylar içinde içinde bulunduğunuz psikolojinin ve sınava e, yüklediğiniz anlamla ilgili olduğunu bilmeniz, e, sağlıklı düşünmeniz, a, sağlıklı düşünebilmeniz anlamında size katkı sağlayacaktır. Eğer sınava hayatınızın olmazsa olmazı, hayatınızın bağlı olduğu bir şey olarak bakarsanız kaygı düzeyinizi arttırır. Ancak sınava e, hedefe ulaşmaktaki bir adım, hayallerinizi gerçekleştirmekteki bir adım olarak bakarsanız e, sınava çok daha pozitif, çok daha neşeyle girecek ve çok daha sağlıklı bir sınav geçireceğinize emin olabilirsiniz. E, sınava girdiniz, sınav salonundasınız, ağzınız kurudu, eller terledi, e, vücut reaksiyon gösteriyor ve sınav kaygınız artıyor. Burada yapacağınız tek şey e, bedeninizle birlikte kaygı sisteminize e, mesaj gönderebilmek. Bunu da en güzel nefesinizle yapabilirsiniz. Size önereceğim küçük bir nefes e, davranışıyla bunu çok rahat sabitleyebilirsiniz. E, üç kere de hızlı nefes alıp bu nefesi beş ve yedi kere de vererek e, bu davranışı da beş kere tekrarlarsanız kaygı düzeyini aşağılara çeker. E, aslında yaşadığınız olayın gayet normal, kabul edilebilir, ihtiyacınız olduğu seviyede olduğunu fark edebilirsiniz. E, bu nefesi e, sınav esnasında da yapabilirsiniz. E, lütfen bunu bir zaman kaybı olarak görmeyin. Bu bir zaman kaybı değil, aksine e, kaygı düzeyiniz yükseldiğinde size daha çok zaman kay-, e, zaman kazandıracak bir durumdur. E, size ikinci önerim sınav esnasında karşılaşacağınız zorlu sorularla ilgili olacak. Dershanelerde ve okullarda size bir soruya harcayacağınız zaman e, anlatıldı, gösterildi ve bir soruya ne kadar zaman harcayacağınızı biliyorsunuz. Lütfen sorularla kavga etmeyin. Sorularla kavga etmeniz size sadece zaman kaybettirecektir. Bir soruyu eğer yapamıyorsanız lütfen o e, gereken zaman ayırdıktan sonra lütfen o soruyu bırakın ve yapabileceğiniz başka sorulara odaklanın. E, geri dönüp geldiğinizde o soruyu aslında yapabildiğinizi göreceksiniz. Bu sizi lütfen kaygılandırmasın. Sınav bir son değil, tam tersine e, hedefinizin doğrultusunda atacağınız bir adım. E, size sınavla ilgili önerilerim bunlar olacak. Ancak e, şunu da belirtmek isterim. Naçizane kendi tavsiyem, lütfen büyük hayaller kurun. Büyük hayaller e, kurmazsanız başkalarının hayallerinde figüran olmak zorunda kalırsınız. Büyük hayaller kuranlar büyük işler yapan, yapan kişilerdir. E, Şu hayatta tek bir zorunluluğunuz var. O da kendinizi gerçekleştirmek. Doğduğunuz andan itibaren bugüne kadar öğrendiklerinizle önce kendinize, sonra da insanlığa katkı sağlayabilmek sizi e, tek sizin bu hayattaki tek zorunluluğunuz. Ben bugüne kadar emek verip de emeğinin karşılığını almayan kimseyi görmedim. O yüzden emeklerinizin karşılıksız kalmaması dileğiyle. Sen Ol Diye medya, e, Sen Ol Diye koçluk mentörlük platformu olarak gireceğiniz sınavlarda sizlere başarılar diliyoruz. Yolunuz açık ve aydınlık olsun. Sevgiyle kalın. Sizden bir şey daha rica ediyorum. E, YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.